Futbol dünyasında bazı sorular vardır ki yıllar geçse de cevabı bulunamaz. En büyük kim, en iyisi kim? Ve şüphesiz bu tartışmaların en çetini. Lionel Messi mi, Cristiano Ronaldo mu? İki futbol devi, iki farklı stil. Yıllar boyunca rekorlar kırdılar, sahada destanlar yazdılar ve milyonlarca hayranı büyülediler. Bu videoda bu iki efsane ismi tüm yönleriyle karşılaştırıyoruz. Lionel Messi. Barcelona altyapısında yetişen Messi, top ayağına geldiğinde adeta bir sihirbaz gibi sahneyi ele geçiriyor. Kıvrak hareketleri, dar alandaki ustalığı ve benzersiz oyun vizyonuyla futbolun sanatçısı. Messi'nin oyun tarzı takım oyununa dayanır. Sadece gol atmakla kalmaz. Pozisyon yaratır, oyunu yönlendirir, futbol zekası üst düzeydedir. Sahanın her alanında etkilidir. Cristiano Ronaldo, Sporting altyapısından gelen Ronaldo fiziksel olarak bir atlet gibi. Hızı, sıçramaları, güçlü şutları ve bitiriciliğiyle savunmaların kabusu. Yıllar içinde kendisini sürekli geliştirdi. Farklı liglerde, farklı takımlarda başarıdan başarıya koştu. Mental dayanıklılığı ve azmiyle futbol tarihinin en çalışkan yıldız isimlerinden birisi oldu. Şimdi de kariyer başarılarına geçelim. Lionel Messi Barcelona formasıyla 35 kupa, PSG ile 3 kupa, Inter Miami ile 2 kupa, Arjantin milli takımı ile de 6 kupa kazandı. Toplamda 46 kupa ile aktif futbolcular arasında rekor Lionel Messi'ye ait. Cristiano Ronaldo ise Manchester United ile 9, Real Madrid ile 16, Juventus ile 5, Sporting ile 1, Portekiz milli takımı ile de 5 kupa kazandı. Toplamda 36 kupa kazanan Portekizli yıldız bunu 5 farklı ülkede yapmayı başardı. Şimdi de gol ve asist istatistiklerine bakalım. Cristiano Ronaldo 4 Haziran 2025'te Almanya'ya attığı golle birlikte 938 gol sayısına ulaştı. Lionel Messi ise Porto'ya attığı frikik golüyle bu sayıyı 867'ye çıkardı. Asist sayısında ise Messi 370 olurken Ronaldo 270 asist ile dikkat çekiyor. Lionel Messi pas oyununda çok daha etkin olurken Ronaldo ise bitiriciliğiyle ön plana çıkıyor. Biraz da futbol dışı etkilere bakalım. Cristiano Ronaldo dünyanın en çok takip edilen sporcusu. Yüksek marka değeri ve küresel etki gücü. Lionel Messi ise mütevazi duruşu, teknik zarafeti ve sadakatiyle ön plana çıkıyor. Kendisi saf futbolun simgesi olarak da anılıyor. Sonuç olarak ise Messi ve Ronaldo farklı stiller, farklı yollar ama zirve yine aynı. Biri sanat, diğeri güç. Biri oyun kurucu, diğeri gol makinesi. Ama ikisi de futbolun efsaneleri. Sence Messi mi daha büyük bir futbolcu yoksa Ronaldo mu? Yorumlarda bizimle fikrini paylaşmayı unutma.